Herkese merhaba. Türkiye emlak piyasasında zirveye oynayan profesyonellerin sırlarını sadece beş dakikada çözmeye hazır mısınız? Sizi rakiplerinizden ayıracak, oyunun kurallarını yeniden yazan o kritik stratejileri ve zihin yapısını şimdi masaya yatırıyoruz. Hadi derin bir dalış yapalım. Tamam, işte her şey bu cümleyle başlıyor ve aslında bu cümleyle bitiyor. Bu her başarılı anlaşmanın, her mutlu müşterinin temelindeki o gizli formül. Sadece kulağa hoş gelen bir söz değil bu. Birazdan anlatacağım her şeyin, her taktiğin adeta genetik kodu. Bakın, bu felsefe o kadar önemli ki sahip olduğunuz tüm teknik bilgiden, pazarlama bütçenizden, her şeyden önce geliyor. Çünkü o doğru bağı bir kere kurdunuz mu gerisi çorap söküğü gibi geliyor, yapbozun tüm parçaları tıkır tıkır yerine oturuyor.
Peki nedir bu bağ dediğimiz şey tam olarak? Hani müşterinin size bakıp tamam bu işin uzmanı bu, ben artık karışmayayım, süreci ona bırakayım dediği o an var ya, işte o an kurulan profesyonel güvendir. Müşteri artık sizin açığınızı aramaz, arkanıza yaslanır ve size güvenir.
Ve işte en can alıcı nokta da bu. Eğer bir mülk satılamıyorsa suçu hemen piyasaya, fiyata atmayın. Genellikle asıl sebep en başta kurulması gereken o sağlam bağın hiç kurulamamış olmasıdır. Çünkü o bağ kurulduğunda piyasanın durumu ne olursa olsun o anlaşma bir şekilde çözülür.
Peki bu sağlam temeli attık diyelim. Üzerine ne inşa edeceğiz? İşte şimdi işin biraz da bilimine, müşterinin zihninin içine girmemizi sağlayan o psikolojik taktiklere bakacağız.
Gerçek uzmanlar müşterilerini yönlendirirken aslında bu altı temel psikolojik prensibi kullanır. Mesela bu bölgedeki herkes buradan alıyor dediğinizde toplumsal kanıtı kullanırsınız. Veya bu fiyata bu son fırsat dediğinizde kısıtlılık ilkesini devreye sokarsınız. Bunlar manipülasyon değil, karar verme sürecini kolaylaştıran bilimsel araçlardır. Ve bu araçları doğru kullandığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Yaptığınız soğuk bir aramanın randevuya dönme oranı yüzde iki gibi komik bir rakamdan yüzde on beşe kadar fırlayabiliyor. Bu şansla değil, tamamen bilimle çalıştığınızın kanıtı.
Peki o en başta bahsettiğimiz kritik bağı nasıl, hangi adımlarla inşa edeceğiz? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da etkili. İletişim kurma şeklinizi kökünden değiştirerek.
O soğuk, resmi, haftalık raporları artık unutun gitsin. Kimsenin okumadığı o e-postalarla bağ kurulmaz. Onun yerine çok daha sıcak, çok daha samimi bir ritim benimseyin. Müşterinizi en geç üç günde bir arayın ama bir rapor sunmak için değil, sanki bir arkadaşınızla sohbet eder gibi. İşte bu, müşterinin aklındaki acaba unuttu mu beni sorusunu tamamen siler.
İşte bu cümle. Bu cümle var ya, masadaki tüm psikolojiyi bir anda tersine çeviriyor. Müşteriyi inanılmaz rahatlatıyor çünkü bu basit cümleyle aslında şunu diyorsunuz. Ben hep buradayım, senin için çalışıyorum ve o kadar eminim ki eğer bir aksilik olursa kontrol sende. Bu inanılmaz bir güven aşılar.
Tamam, şimdi gelelim her emlak danışmanının kabusuna. O umutsuzca yüksek fiyatlı, herkesin bu satılmaz diye arkasını döndüğü portföylere.
Düşünün, elinizde piyasanın milyonlarca lira üzerinde satılması imkansız gibi görünen bir mülk var. Normal bir danışman ne yapar? Teşekkür eder ve kaçar. Ama gerçek bir profesyonel, herkesin bir problem olarak gördüğü o yerde devasa bir fırsat görür.
Ve işte cevap. Ezberleri bozan o strateji. O portföyü alın. Ama satmak için değil, onu bölgedeki en büyük reklam panonuz olarak kullanmak için alın. Unutmayın, amacınız her portföyü satmak değil, amacınız her portföyden yeni bir iş çıkarmak.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? O astığınız devasa branda size bedava reklam oluyor. O imkansız mülk için gelen telefonlar aslında sizin diğer doğru fiyatlı portföyleriniz için birer alıcı adayı oluyor. Hatta o evi alamayan birinin satmak istediği başka bir evi olabiliyor. Yani bir portföy size onlarca yeni kapı açıyor.
Tabii ki bu sırada bir yandan da o portföyün sahibini gerçekçi bir fiyata ikna etmeye çalışmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte size masada elinizi inanılmaz güçlendirecek, karşı konulmaz bir müzakere taktiği.
Bu yapı, hızlı ve gerçekçi fiyatlandırmayı ödüllendiren son derece adil bir sistem. Müşterinize diyorsunuz ki, bakın ben bu mülkü ilk ayda doğru fiyattan satarsam yüzde üç alacağım. Ama satış uzarsa benim komisyonum düşecek. Yani bizim hedefimiz yüzde yüz aynı. En hızlı şekilde en doğru fiyata bu işi bitirmek. Bu teklif sizi aynı takımın oyuncuları yapar.
Ve son olarak tüm bu anlattığımız taktikleri bir araya getiren, onları bir sisteme dönüştüren ve size sürdürülebilir bir başarı getiren o büyük çerçeveye, işin temeline bakalım.
Zirveye oynayan bir iş asla tek bir bacak üzerinde duramaz. Başarı, sahibinden satılık ilanları takip etmek, güçlü bir dijital pazarlama yapmak, kendi sosyal çevrenizi kullanmak ve bir bölgede uzmanlaşmak gibi bu dört temel ayağın hepsinin üzerinde aynı anda yükselir. Sadece birini yapmak yeterli değil, dördünü de bir makine gibi sürekli çalıştırmak zorundasınız.
Bütün bu dört ayağın nihai amacı ne biliyor musunuz? Kaçınılmaz olmak. Müşteri adayınız asansöre bindiğinde sizin afişinizi görmeli, telefonunda Instagram'a girdiğinde sizin reklamınızı görmeli, arkadaşıyla konuştuğunda sizin adınızı duymalı. Mesele akla gelen ilk ve tek isim olmak.
İşte bu yüzden buradan ayrılırken kendinize sormanız gereken en önemli soru bu. Ben sadece bir sonraki satışı kovalayan bir avcı mıyım, yoksa bana sürekli olarak yeni fırsatlar getiren bir sistem mi inşa ediyorum? Unutmayın, gerçek başarı tek tek kazanılan maçlarda değil, size şampiyonluğu getiren o kusursuz oyun sisteminin kendisindedir.